Bu gidişte de herhalde Sanırım.
Biz kazanacağız gene. Sanıyorum. Biz sürekli biz kazanacağız.
Ya aslında belki de bizden biri gidebilir.
Var mı sevmediğin bir içeride? Yarışmada.
Yarışmacılar hakkında şöyle söyleyeyim. Var tabii ki.
Var mı?
Vardır, var.
Söylemek istemiyorum ben.
Yok, hayır, şimdilik değil.
Ben hiçbirini sevmiyorum abi.
<laughs> Dokiye.
İzzet zaten Ferit abinin paketlerini patlattığında yani kontrol etmedi. Hani onu devredip de kontrol etmesini söyledi. Gitti ve takip edemediği için o orada şov yapmaya çalıştı. Kendi sakallarını boyadı. İşte ben iki tane siz saç yapana kadar saç yaparım, sakalımı boyarım falan. Ama zaten orada patladı. Ne oldu? Orada sinirinde zaten İzzet'ten kapmaya çalıştı. Evet.
Zaten İzzet bana söyledi. Dedi ki yani benim burada suçum ne? Yani İzzet'e saçı bırakması tamamen yanlıştı. Çünkü burası bir saç yarışması.
Kesin.
Ama o biraz işi şova dökmeye çalıştı. Dökünce de mankeninden de eksi yedi. İzzet'le de arası bozuldu.